Koluna baktığında damarlarını mavi ya da yeşil gibi görüyorsun, değil mi? Peki gerçekten mavi mi o kan? Hayır, damarlarımızdaki kan aslında hep kırmızı. Ama bunu çıplak gözle böyle görmemizin sebebi tamamen ışık ve optik bir illüzyon. Şöyle düşün. Kan vücutta oksijen taşıdığı sürece canlı kırmızı renktedir. Oksijen azaldığında ise koyu kırmızıya döner. Derimiz ışığın belli dalga boylarını emer, bazılarını yansıtır. Mavi ışık, kırmızıya göre daha kısa dalga boyuna sahip olduğu için deri yüzeyinden daha çok yansır. İşte bu yüzden damarlarımız mavi gibi görünür. Ama ameliyatlarda ya da kan alımlarında görüldüğü gibi içlerinde akan kan aslında kırmızıdır. Hatta bazı insanlar damarlarının rengine göre kanlarının farklı olduğunu sanıyor. Ama bu sadece bir yanılsama. Bilim insanları bunu spektral filtreleme olarak adlandırıyor. Yani cildin altındaki ışık yansıması beynimize yanlış bir renk bildiriyor. İlginç değil mi? Gördüğümüz şey her zaman gerçeği yansıtmayabilir. Sen de bu bilgiye şaşırdıysan yorumlarda belirt ve böyle hayret verici bilimsel gerçekler için abone olmayı unutma.